Konuşacağız. Sizi ben dışarıda dinlendireyim. Bakayım sen ona seslendin. Bu çağrıya Yakup ne diyecek? Gel bir tanem.
Yakup karısını yalnız göndermez. Oğlumu tanıyorum.
Ya vallahi o şey erkek kardeşiyle geldi.
Yok yok yoktu, ben gördüm.
Evet. Hadi seni seni dışarı ağırlayalım lütfen. Seher sen gel İsmail.
Tolgahan mı geldi, Bilgehan mı?
Bilgehan geldi.
Bilgehan Bilgehan.
Bilgehan geldi. Seher gelir misin? İsmail'in anne babası da gelsinler lütfen. Gelin lütfen böyle. Düzelt oraları. Aferin Seher. Artık vallahi kadrodan biri gibisin. Bize söyle de memleketine git.
Efendim.
Deniz Selen diye git yani. Hasta mısın sen de benim gibi? Ben de hastayım Seher.
Geçmiş.
Seher, İsmail'in Kür'ün şüpheli ölümünde. Sen bir konuşursan olay çorap söküğü gibi gelecek. Şimdi bana şunu söyler misin? Delil yoksa suç da yok. Sence bu ne demek Seher? Bu sözü, sözü bir aralar şey söylüyordu. Neydi bizim? Turcan Turcan söylüyordu. Ona benzer bir şey söylüyordu. Delil yoksa suç da yok. Sence bu ne demek? Hı? Bu sözü sence kim söylemiştir?
Faruk mu söylemiş?
Evet. Faruk söylemiş.
Atıp tutuyormuş işte ya.
Ne atıp tutuyormuş? Sana kulağına ne geldi?
İşte dediğiniz şeyi e, çoğu kişi de hani babam çıktıydı e, yayında hani bir isim vermişti ya.
Hı hı.
Babam sonra gelmiş ne ismimi verdi? Çoğu isim isim vermem bilmem şey. Ha, babamı kızıyorlarmış. Ne ismimi geçirdiniz yayında? Peşmen.
Faruk Efendi diyormuş ki delil yoksa suç da yok.
Allah var ama.
Ama demek ki delilleri kararttığını kabul ediyor. Bu laf o anlama gelir.
Yani.
İsmail'in olay sırasında üzerinde olan kıyafetleri gelsin. Onunla ilgili birazdan konuşacaklarımız yine var, yine bitmedi. Gel lütfen Gökhan'cığım. Teşekkür ederiz. Faruk ne demek istiyor? Delil yoksa suç da yok. O zaman Faruk delilleri kararttı mı?
Olabilir abla, hiçbir şeyde parmak izim yok zaten. Ne bıçakta var, e, ne arabadalarda var. Arabada var. Hiçbir şeyde yok.
Hı hı.
Ya olabilir.
Niye deliller bu kadar yok? Niye Faruk bu kadar hepsini e, teker teker o zaman? Yani Faruk kendisinden çok emin o zaman.
Yani olabilir abla dediğiniz gibi. Hani <coughs> merak etme ya, hani e, olay bittikten sonra hani e, şey ben işe başladıktan sonra bir, bir buçuk ay bile işe gitmemiştim ben. Ondan sonra geldiğimde her dakika benim dosyam üstündeydi. Avukat ne dedi? Avukat ne dedi? Dosya kapanacak mı? Avukat ne dedi? Dosya kapanacak mı? Dosya uzayacak mı? Hep bunları soran oydu.
O zaman Faruk delilleri kararttığını kabul ediyor. Niye, niye delilleri karartıyor ki o zaman?
Ya ediyordu. Abla dediğin gibi hani artık hani dediğiniz gibi hani çok az kaldı. Yani korkusundan her şey yapıyordu. Yani orada burada her şey çıkıyor.
Niye korkuyor Faruk?
Demek ki bir şey yapmış ki korkuyor abla. Her şeyin e, para konusunu çık, bu kadar hani yayında her şey çıkacağını düşünmüyorlardı. Benim burama gelmemi istemiyorlardı zaten. Yayından çekimlerimi istiyorlardı hepsi.
Kim istiyordu seni yayından çek?
Faruk falan herkes.
Öyle mi?
Evet.
Ne diyordu sana?
Çıkma, gel, çıkma, gel.
Mesela e, arabada hiç parmak izi yok. Siz arabada boğuştuğunuzu söylüyorsunuz.
Evet.
Boğuştunuz mu Seher?
Boğuştuk abla. Ciddiyim boğuştuk hani.
Telefon kılıfında parmak izi yok Seher. Ciddi temizlik yapılmış yani. Neden? İsmail seni kaçırmak için oraya götürdüğünü söylüyor. Söyle, sen öyle söylüyorsun. Onu da tam anlayabilmiş değilim. Fotoğraf çektirmeye mi gidiyorsunuz? Sana sahip olmak için mi oraya götürüyor? Seni kaçırmak için mi oraya götürüyor?
Abla gerçekten hani ben de bilmiyorum. Hani ben sadece fotoğraf çekilmek için döndü o yola. Ondan sonra hani bir anda hızlanmaya başladı. Hani öyle hani gerçekten.
E çocuk seni oradan alıp başka bir yere götürecekken sonra birden aranızda yani çocuk sana sahip olmak istiyor. Öyle diyorsun sen.
Evet abla gerçekten hani yalan söylemiyorum. Hani gerçi İsmail oraya arabayı niye çekti ben de bilmiyorum. Ciddiyim abla. Hani arabayı oraya çekme dedi.
Ya sen bilmezsen ben mi bileceğim Seher?
Abla gerçekten ben de bilmiyorum.
Onu arabanın içinde İsmail'le sen berabersin.
Boğuşuyoruz. Evet boğuştuk, kavga ettik.
Sen boğuştun.
Evet gerçekten hani böyle ama hani neden İsmail o
Evet. Faruk'la ilgili sana bir şey mi söyledi? Faruk senin böyle böyle bir kız olduğunu, rahat bir kız olduğunu mu söyledi dedi. Ne dedi sana İsmail'in orada sana söylediği her bir kelimenin çok anlamı var. Belki ben kulağına söylediğim şeyi burada ekranlarda açıklayacağım, kusura bakma Seher'cim yani. Belki Faruk ona dedi ki Seher özür dilerim tırnak içinde böyle olduğunu söylediğim için söylemiyorum. Faruk'un şeyi. Seher rahat bir kızdır. Götür ondan yararlan demiş olabilir mi Faruk Efendi?
ya olabilir abla, aralarında hani ne konuştuğunda muhabbet geçtiğinde hani bilmiyorum ama hani e, konuşan bir insanlardı zaten. Hani biz hani konuşuyorduk sonuçta. E, İsmail Faruk'la konuşuyordu. Faruk benle konuşuyordu. Hani
Ama e, bıçakta da senin parmak izin yok bu arada. Bıçağın ucu da kırık.
o bıçak bulunmadı zaten.
Hı?
O bıçak da bulunmadı zaten. Geç bulundu o bıçak.
Niye? O bıçak normalde, hatırlasana Seher, o bıçak neredeydi?
Sonra bıçak abla o bıçak e, dediğim gibi ofise geldik, üstümü çıkardı e, şey e, Sinem abla.
Sinem.
Çıkarken zaten bıçak düştü. Ondan sonra poşetin içine kattı bıçağı. Ee, ondan sonra bıçak bulunmadı dediğim gibi.
O poşeti siz Taner'in arabasına binmediniz mi?
Bindik işte değil mi, o poşet bulunmadı. Bıçak da bulunmadı zaten dediğim gibi.
Evet.
Ondan sonra jandarmaya gittik. Ondan sonra e, bir açıklama yapmadılar zaten. Sonra dediler ki bıçak bulunmadığı için zaten hani geç bırakıldınız. Ondan sonra bıçak zaten dedim ikide evet ikide üçte mi ne bulunmuş o bıçak zaten.
Bıçak Faruk'un arabasına çıkmıyor mu zaten?
O bıçak bulunmadı.
Peki sen normalde Taner'in arabasına bindiysen Sonra İsmail, pardon Faruk'un arabasına bindin mi hiç bir daha?
Evet. Hayır bilmedim, hiç bilmedim.
Bilmediysen Sinem, Sinem'i eve götüren kişi kim? Taner. <coughs> O poşeti olduğu gibi Faruk'a karısı mı veriyor acaba?
Gerçi hani orasını bilmiyorum abla.
Verdiyse eğer, verdiyse eğer onu niye gidip jandarmaya teslim etmiyor Faruk Efendi?
Ya bilmiyorum ama hani dediğim gibi bıçak bulunmadı zaten. Geç saatte bulundu zaten bıçak.
Hı. Sen beni yorma, sen de hastasın, ben de hastayım ya. Ben iki hasta insan yayın yapıyoruz. Sen bize şunu söylesen her şey bitecek ya. Seher'cim sen de kurtulacaksın, biz de kurtulacağız. Çünkü senin bize hala anlatmadığın, taşların yere oturmadığı şeyler var. Şimdi bu adam delil yok, delil yok falan diyor da ama mont en önemli delillerden bir tanesi Seher. Mont, mont. Nerede çıkmıştı? Sen demiş, dedin ki bize mont çalılıkların orada.
Evet.
Ama mont Faruk'un arabasında daha sonrasında çıkıyor. Baban oradan alıp veriyor.
Hayır hayır bir de boğum mal vermiyor abla. Bir dakika onu da hani ben açıklayayım. Hani bu yayın sonu bittikten sonra zaten şey oldu o.
Hatırladın mı montu nasıl olduğunu?
Ee, evet evet.
Hadi bakalım.
Montu, mont bir dakika.
Ha.
Ee, ben o montu dediğim gibi orada çalıklar düştü zaten. Ondan sonra e, araba bindiğimde götürdükten hani biz oraya geldiğimizde olay yerine geldiğimizde zaten Faruk yukarıda kalmıştı.
Evet. Tamam.
Biz aşağı indik e, Taner'le.
Evet sen ama sen inerken montunu görmüş olman lazım.
Ya biz hani e, direkt indik, hani mont mont hiçbir şey yoktu zaten orada. Hiçbir şey yok.
Mont yoktu değil mi?
Evet yoktu orada.
Evet.
E, biz indik. E, Taner indik.
Ama sen Faruk'la pardon İsmail'le boğuştuğunda mont çalılıkların oradaydı.
Evet evet.
Fakat sen sonra Faruk'la karısıyla Taner'in arabasıyla oraya gittiğinde mont orada yoktu.
Evet. Yoktu abla, yoktu yoktu.
Ya gözünü seveyim, o zaman Faruk olay yerine gitmiş. Bu delil değil de nedir yani Faruk Efendi?
İşte diyorum ya.
Delil yok diyorsun da çok fazla sevinme yani.
İşte abla hani dediğim gibi indik çıktık işte biz yukarı, bunlar jandarma haber veriyor. Hani ambulansın içindeydim ben. Ee, e, olay yeri inceleme geldi. Ondan sonra işte savcı falan geldi. İşte onları falan anlattık. Ondan sonra ben jandarma arabasına bindim tekrar petrole.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Böyle böyle dilek olmaz ama. Yani Allah insanın başına bir şey gelirse de iyi bir olay yeri inceleme ekibine denk gelsin ya. Aynen. Bak iyi bir olay yeri inceleme ekibine, görevini ahlakıyla, layıkıyla yapılan insanlara denk gelsin yani.
İnşallah. İnşallah.
Gözünü seveyim yani. Olay yeri inceleme ekibi orada hemen sıcağı sıcağına bazı daha farklı bir çalışma yapıyor olsaydı. Ya Faruk'un bir defa gitmesine izin vermek çok saçma yani. Özür dilerim bunu söylediğim için ama dönemin jandarma çalışanı Faruk'un gitmesine izin veriyor. Baba gidiyor, senin babanla konuşuyor. Babana gidip manipülasyon manipüle ediyor. Her şeyi geçtim. Bak montu zaten çözemiyoruz bak. Ama çok önemli bir delil. Sen diyorsun ki mont orada, çalılıkların oradaydı.
Evet.
Beraber geldiğinizde aşağı indiğinizde mont yoktu. O zaman Faruk Efendi seninle görüşmeden seni bıraktıktan sonra o yarım saat içinde oraya gelmiş.
Evet.
O zaman delilleri karartmış. Delil yoksa suç da yok demek ne demek ya?